Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kırmızı şalgam turşusu yapacağız. Çok sağlıklı, şifa deposu olan bu güzel turşunun tarifine geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben yirmi beş gün önce yine bu turşudan kurdum. Onlar olmuştur. Onların tadına sizlerle beraber açıp bakacağız. Şimdi benim bir buçuk kilo daha e, şalgamım vardı. Onları da tekrardan aynısından yine kuracağım. Çünkü çok hoşuma gitti. Şimdi şalgamlarımızı temiz temiz yıkadıktan sonra küp küp doğrayacağız, kabuklarını soyup. Küçük kavanozlarda kuracağımız için e, küplerimizi birazcık daha küçük yapabiliriz. E, çatala gelecek vaziyette. Arkadaşlar şekilli şekilli olsun istiyorsanız bu şekilde bir aparat var. Bu aparatla da böyle kesip küçük küpler halinde doğrarsanız şekil itibariyle daha da güzel gözükür. Böyle de yapabilirsiniz. Ben bunu da göstereyim dedim. Kaynatacağımız tencerenin içerisine alıyoruz. Üzerini çıkıncaya kadar su ilave ediyoruz. Pişme şekli de arkadaşlar çatalı batırdığımızda dağılmayacak. Çok yumuşacık değil, çok da kıtır kıtır sert de olmayacak. Turşumuzun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Şalgamlarımız pişti. Ben altını kapattım. Biraz işim vardı. Bir yerlere gittim geldim arkadaşlar. Şalgamımız soğumuş. Şimdi biz onu kuracağız. Kıvamını da göstereyim sizlere. Bu şekilde bakın. Çatala geliyor arkadaşlar. Yarım kiloluk kavanozun daha küçüğüne kuracağım ben. üç tane sarımsak her bir kavanoza üç sarımsak koydum. Üzerlerine şalgamlarını ekliyorum arkadaşlar.
En üstüne bir tane daha sarımsak ilave ediyorum. Çok fazla sarımsaklı yapmıyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar şeker koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar da limon tuzu. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzu çok fazla ilave etmiyoruz arkadaşlar. Sadece bir e, tatlı kaşığı yeterli gelecek. Kavanozlarımızın yarısına kadar elma sirkesi koyuyorum ben. Üzüm sirkesi de olabilir. Elma sirkesi de olabilir. Ben de elma sirkesi vardı. Onu koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kavanozların yarısına kadar gelecek. Üzerini kendi suyuyla tamamlayacağız. Evet, kendi suyunu iyice ısıttım, kaynattım arkadaşlar. Sıcak sıcak. Üzerlerini tamamlıyorum. Kapaklarını kapattığım zaman vakumlansın diye. Bu şekilde sıcak koymamızın sebebi daha dayanıklı, senelerce kalabilir arkadaşlar. Bu şekilde kurarsak hiç bozulma, küflenme olmaz. Kapaklarını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Karanlık ve serin bir yerde kalırsa güzel olur arkadaşlar. Ben dolaba kaldırıyorum. Kavanozlar küçük olduğu için dolapta yer kaplamıyorlar. Ben bu şekilde saklıyorum. Dolabımda yer yok, ne yapayım, dışarıda kalsa olur mu diyenler için evet, dışarıda da kalsa olur. Güneş görmeyen karanlık bir ortamda kalabilir arkadaşlar. E, malzeme listesini açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ben daha önce yirmi beş gün önce kurduğum turşumu açtım. Sizlere kıvamını göstereceğim. Arkadaşlar biz tadına baktık. Gerçekten enfes oluyor. Harika oluyor. Mutlaka deneyin. Salatalarınızda kullanabilirsiniz. Yemeklerinizin yanında kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şifalı, çok faydalı bir turşu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika oldu.
Mutlaka siz de deneyin. Ee, çocuklarınızla, sevdiklerinizle tüketin derim. Gönül rahatlığı ile yapabilirsiniz. Tam ölçüyü açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Sağlıkla, afiyetle kalın efendim. Hoşça kalın.